Sporun birleştirici gücünü tarihle iç içe yaşatarak farklı bir deneyim sunmak istedik. Masa tenisi her yaşa hitap eden bir spor dalıdır. Bu özel günde, bu güzel atmosferde masa tenisi oynamanın keyfini çıkartıyoruz.
Bu yıl Dünya Masa Tenisi etkinliğini Stratonikeia Antik Kentimizde yapmaya karar verdik. Özellikle antik kenti seçmemizin en önemli nedenlerinden bir tanesi buranın geçmiş olimpiyatlarla, antik dönem olimpiyat oyunlarıyla bağlantısı. Şimdi burada sporcularımızla beraber Dünya Masa Tenisi Günü anısına çeşitli maçlar, gösteri etkinlikleri ve masa tenisi oyunları şeklinde günümüzü tamamlayıp yerine getirmiş olacağız.